Herkese merhaba. Uzun zaman olmuş video atmayalı. Beni merak edenleriniz de olmuş. Çok teşekkür ediyorum merak eden herkese. O yüzden biraz durumumla ilgili güncel gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Ee, şimdi öncelikle merak eden herkes için yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Şu an nasılsınız diye. Biraz durumum hakkında bilgi vereyim. Ee, sanırım yaklaşık bir beş tane kemoterapim kaldı haftalık girebileceğim. Ondan sonra da ameliyat sürecim başlıyor. Aa, ameliyat süreci beni birazcık, dediğim gibi daha önce de biraz ürkütüyor. Korkmuyorum desem yalan söylerim. Ama aynı zamanda da heyecanlandırıyor. Çünkü artık böyle sanki yeni hayatıma tekrar e, merhaba diyecekmişim gibi hissettiriyor. O yüzden heyecan verici. Aslında bugün benim sizlerle konuşmak istediğim konu e, kanser tanısı almadan önce vücudumuzun bize verdiği belirtiler e, ve sinyallerden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de e, şu an kendimi o konuda biraz suçluyorum açıkçası. E, hissettiğim şeyler vardı ama hiç üzerine gitmedim. Nelerdi onlar? Mesela son birkaç yıldır kendimi çok fazla yorgun hissediyordum. Enerjimin çok düşük olduğunu hissediyordum. Doktora gitmiyor muydum? Evet gidiyordum ama e, yani hiç öyle genel bir tarama e, yaptırma gereği duymadım. E, yaptırmışım aslında, yaptırmadım da değil. Bundan yaklaşık dört sene önce o e, göğüslerimden gelen sıvıdan dolayı bir mamografi çektirmişim. Ondan sonra bir daha hiç hani merak edip de ne oldu, ne bitti, e, gelişme nedir diye merak edip ne ultrason ne mamografi çektirmemişim. E, biraz o konuda kendimi suçluyorum aslında. E, onun yanı sıra hani e, kendinde hissettiğin o yorgunluklar, enerji düşüklüğü, onun üzerine neden gitmiyorum onu da bilmiyorum. E, ya insanın bir kere şeyi bağlanıyor gerçekten, görmezden mi gelmek istemiyoruz bir şeyleri ya da doktora gidiyoruz, ay kendimizi iyi mi ifade edemiyoruz? Bilmiyorum neden o anda e, bu kadar her şeyi görmezden geldim. O konuda biraz kendimi suçluyorum açıkçası. Çünkü yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bu o kadar net ortada ki sabahları bir kere çok yorgun uyanıyorum. E, neden, bunun sebebi nedir? Bir araştır, bir git, sor. Ama sanırım herhalde kansızlığıma bağladım. Çünkü uzun zamandır kansızlık gibi bir problemim de vardı.
Hep bir şeylere bir bahane buldum açıkçası. Demem o ki öyle yapmayın. Vücut gerçekten size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bunu bir takım belirtilerle ifade etmeye çalışıyor. Bunları sakın görmezden gelmeyin. Her şeyin mutlaka bir sebebi var. Yani bu hemen ortaya çıkmayabilir, biraz zaman da alabilir ama mutlaka çıkıyor işte. Bir örnek daha vereyim. Ee, tanı almadan önce yaklaşık sanırım bir e, altı yedi ay kadar önce e, bir mide bağırsak problemi yaşadım. Ee, onun için mesela gittim. Bir süre ishal olarak devam etti. Ee, karın ağrısı. Sonra endoskopi falan yapıldı. Bir şey çıkmıyor. Sadece irritable e, bağırsak sendromu diye adlandırıldı. Sonrasında ağrılarım geçmeyince bir daha gittim. Bu sefer kolonoskopi istendi. Onu da yaptırdım. Ee, orada da yine bağırsaklarda sadece iltihap çıktı. Hmm, bir şey çıkmayınca da bu sefer insan acaba psikolojik midir diye düşünmeye başlıyor. Ee, böyle olunca da bu sefer e, sorgulamayı bırakıyorsunuz. Ama dediğim gibi her şey, hiçbir şey sebepsiz değil. Çünkü zaten o dönemde ablamı da kaybetmiştim. Çok fazla üzülmüştüm. Hastane süreci beni çok yıpratmıştı. Ablamın böyle gözümün önünde eriyor olması çok fazla etkilemişti beni. Ee, üzüntüye bağladım. Ben de strese bağladım. Ee, sonuçlarda da net bir şey çıkmayınca e, psikolojik olduğuma, olduğuna kendimi gerçekten inandırmıştım. O yüzden de araştırma, araştırma gereği duymadım. Zaten hani patlak vermesi de çok uzun sürmedi. Hemen bir altı yedi ay sonra göğsümde kitle şeklinde kendini ortaya çıkardı. Kanser gibi hastalıklarda biliyoruz ki fırsatçı hastalıklardır. Vücudunuzun en savunmasız, en stresli, bağışıklığınızın en düşük olduğu zamanları kolluyor saldırmak için. Ve benim de tam da öyle olduğum dönemlerde yakaladı beni. Zaten o sıkıntılı dönemimin üzerinden çok geçmeden e, göğsümdeki kitleyi fark ettim. Yani sevgili dostlarım, e, vücudunuzu iyi tanıyın, onu iyi dinleyin. Size anlatmak istediklerini duymazdan gelmeyin. Bu çok önemli. Bugün konuşmak istediğim konu buydu. Umarım bir yerlerde birilerine faydam dokunuyordur. Ee, öyle olduğunu bilirsem gerçekten bir nebze olsun kendimi iyi hissedeceğim. Bundan sonra daha sık video çekmeye çalışacağım. Özellikle ameliyat sürecimin e, her aşamasını paylaşmak istiyorum açıkçası. Tabii e, video çeken birini bulabilirsem.
Bakalım hayırlısı. O zamana kadar e, kendinize çok iyi bakmayı, sağlıklı kalmayı, kendinizi dinlemeyi ve e, kulak vermeyi sakın ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.